Merhaba arkadaşlar, ben Elif Doğanay. Ben iki bin on üç Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı mezunuyum. Mezuniyetimin onuncu yılındayım. Bu on yıllık süre zarfının sonunda, nihayetinde ben de artık lisede görev yapmak istedim. Ee, ve on yıl benden çok şey götürdü alan noktasında özellikle. Özellikle halk edebiyatı ve eski edebiyatta ciddi, e, sıkıntılarım vardı, eksiğim vardı. Onları telafi etmem gerekiyordu. Bir gün Instagram'da gezerken karşıma Mehmet Gül uzaktan eğitim reklamı düştü. Reklamı es geçmedim ve reklama <laughs> reklamı incele-, inceledim. İyi ki inceledim, iyi ki o reklamı es geçmedim. Böylelikle Mehmet Gül hocamla tanıştım. Çok mutluyum kendisiyle tanıştığım için. Ekibiyle tanıştığım için, o ekibe dahil olduğum için, onların öğrencileri olduğu için. Ee, ve böylelikle canlı derslere başladık. Ee, canlı dersler bittiğinde hemen videoya düştü dersler, hatta çok güzel bir seçenek oldu aynı zamanda. Bu canlı derslerin neticesi ek dersler, e, ek derslerin sonunda soru çözümü, deneme, deneme analizlerinin yapılması ve bu süreç, süreçte Mehmet Gül Hoca'nın koçluğu, yardımcılığı, yardımcı olması bizlere her türlü, her noktada, e, gerçekten bizi, beni bir noktaya götürdü ve ben bu korktuğum iki alanda gayet başarılı oldum, başarı gösterdim. Bugün atandıysam hocalarım sayesindedir. Onlara buradan <laughs> kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Ee, çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Yolunuz, bahtınız açık olsun saygıdeğer hocalarım.